Herkese selamlar. PGL CS2 Major için artık geri sayımın sonuna geldik. Birkaç gün sonra maçlar başlayacak ve her Major'da olduğu gibi tahmin yarışmamız için de CS2'ye beklediğimiz oyun güncellemesi geldi. Eternal Fire stickerlarına, imzalarına bakacağız. İzleyici biletinin ne kadar olduğuna ve avantajlarını beraber konuşacağız ve son olarak da her zaman olduğu gibi ilk Major tahminlerimizi yani pick'emlerimizi yapacağız ki Elmas Rozet yolculuğunda da bu bize yardımcı olacak diye umuyorum. Yoğun bir video olacak. Dolu dolu bir video olacak. O yüzden hızlıca videoya geçelim. İyi seyirler. Her zaman olduğu gibi yine oyun dışındaki Steam sayfası üzerinden şöyle kısaca bir bakalım. Sonra da zaten oyun içerisindeki menülere tek tek bakacağız. Steam üzerindeki PGL Copenhagen 2024 Major sayfası için şöyle bir Pick'em sayfasından bahsedilmiş. Buna zaten birazdan onun içerisinden bakacağız. Değişmiş. Böyle değildi eskiden. Farklı herhalde daha anlaşılır. Özellikle işte formatı göstermek için bir yeni şey koymuşlar ki özellikle burada 3 sıfırlar için 2 tane takım, 0 için de 2 tane takım görünüyor şu an görselden ama birazdan oyunda bakacağız zaten. Diğer taraftan yine ekranlarımızda o sevmediğim saçma sapan sıradanlaşmış artık son yıllarda sürekli kolaya kaçıp yapılan rozet. Yani şu yuvarlak tasarım ortasında sadece turnuvanın yapıldığı yerle ilgili ufak bir görsel koyup tasarım diye koyuyorlar. Gerçekten bundan artık bıktım. Ekranın sağına soluna getireceğim eski yıllardaki bu harika tasarımlar, her turnuvaya farklı rozetler vardı. Artık yok. Ama Pick'em sistemi yine aynı. Yani tahmin sistemi yine aynı. Elmasa doğru gitmeye çalışacağız. Aşama aşama geçmeye çalışacağız. Gelin bir de oyun içerisinden bakalım. Yeni Major'la ilgili nasıl detaylar paylaşılmış. Oyuna girer girmez karşımıza zaten Major'la ilgili bilgi geliyor. Oradan az önce baktığımız yere doğru, web sitesine doğru gidebilirsiniz Steam üzerinden. Diğer taraftan da hemen ekranın sol tarafında yer alan şuradaki Major geldi bilgilendirmesiyle beraber de tıkladığınızda açılan aslında daha önceki senelerde olan yine ufak Major menüsünü karşımıza getiriyor. Sol tarafta izleyici bileti kısmı var. Buna birazdan bakacağız. İşte izleyici biletini alırsanız pick'em yaparsınız. Böylece hatıra paketlerini alabilir ve şampiyonluk rozetini de geliştirebilirsiniz diyor. Altında da zaten o görevler var. Birazdan aldığımızda göreceğiz. Diğer taraftan başlangıç aşaması, opening stage dediğimiz, yani Eternal Fire'ın yer aldığı aşamayla ilgili tahminlerle ilgili buraya şöyle bir menü koymuşlar. Sonrasında eliminasyon aşaması ve son olarak da playoff var dediğimiz ki daha belli değil. Oraya da menüsü gelecek. Sağ taraftaki de arkadaşlarınızla beraber Steam'deki listeniz üzerinden liderlik tablosunda size göstermiş oluyor. Evet, alt tuşuna basalım. Karşımıza ne geldi? 9.99'a yani 10 dolara izleyici bileti geldi. İzleyici bileti dediğim gibi hiçbir önden size jeton vermeyen, aldıktan sonra bu aşamaları geçerek kutu alma şansınızı yakalayacağınız paket 10 dolardan çıkmış. Yaklaşık olarak 10-15 arası bekliyorduk zaten.
İkinci de en baştan 3 tane jeton veren ve 3 tane sizin kazanma şansınız olan daha büyük paket. Bu da 18 dolardan görünüyor. Ben geçen sefer bunu almıştım. Yine bunu almayı düşünüyorum. Ve açıkçası en büyük soru, parasını çıkarıyor mu? Evet. Bu da parasını çıkartır, bu da parasını çıkartır arkadaşlar. Ama bunu bir kar etmeden daha çok hem turnuvada bir şeyler yapacağım, İşte rozet alacağım turnuva ile ilgili olarak, hem de parasını çıkarsın diye bakıyorsanız ikisi de parasını çıkartır. Şanslıysanız belki kutuyu açarsınız, belki içinden çok iyi bir silah çıkabilir ama önermiyorum. Burada jetonlarla beraber kutuları alıp satmak daha mantıklı. Bu ilk izleyici bileti içerisinde arkadaşlar maksimum 3 tane kutu kadar alabiliyorsunuz. Bu da bu aşamalardaki doğru tahmin noktanızla alakalı. Yani ilk aşamada hemen bakalım opening stage. Burada tahmin yapacağız birazdan. Doğru yaptığınızda hop bir tane kutu alma şansınız oluyor. Elimination stage, burada doğru yaptığınız tahminlerinizde hop bir kutu daha aldınız. Ve playofflar kısmı var. Burada doğru tahmin yaparsanız 3 tane aşamada 3 tane kutu alma şansınız oluyor. Diğer taraftan bu paket içerisinde 3 tane jeton zaten 3 tane kutu anlamına gelir size. 3 tane de kazanma şansınız, yani toplam maksimum 6 taneye kadar çıkabilirsiniz diye tekrar ufak bir şekilde hatırlatayım. Evet, büyük kutu için bastığımızda satın alma aşaması geliyor. Bilet, izleyici bileti artı 3 tane jetonunuz var demek. Evet, izleyici biletimizi de aldık. Dediğim gibi ben ikinci paketi aldım. 18 dolarlık olan. Şimdi önce tabii bileti açmak gerekiyor. Bunu envanterinizden de yapabilirsiniz. Burada da zaten direkt buton çıkıyor aldıktan sonra. Bileti aldıktan sonra görevlerimiz burada açılıyor. Ekranda gördüğünüz bronz halde bulunan rozetimizi önce gümüş, sonra altın, sonra da elmas yapmaya çalışacağız. Başlangıç aşaması Eternal Fire'ın da yer aldığı aşama. Sonrasında eliminasyon aşaması. Burada tam 8 tane takım rakiplerini buradan bekliyor olacak. Ve sonrasında da playoff'larla beraber Major şampiyonluğuna doğru gitmeye çalışacağız. Burada yine turnuva boyunca takımınızı seçerseniz onun grafitisini her yere basabiliyorsunuz turnuva boyunca sınırsız olarak. Şimdi önceki yıldaki menülere göre farklı bir menü anlayışı var. Bu biraz daha karışık gibi görünüyor ama özellikle yeni başlayanlar için bence biraz daha açıklayıcı olmuş. Çünkü orada tam anlayamayabiliyorduk. Takımların burada maçlarını oynamasına göre 3-0 tercihlerimizi buraya, 0-3 tercihlerimizi buraya, 3-1 ve 3-2 olarak, yani 3-0 yazmıyor burada. Çıkacak diğer takımlar da burada. Öncekinde 3-0'lar da buradan çıkıyordu. Şimdi 3-1 ve 3-2'leri buraya koymuşlar. Yani 3-0 takımını buraya koyduğumuzda bu buradan puan alamayacağımız anlamına geliyor benim anladığım kadarıyla. Hedef ne? Şu gördüğünüz toplam 16 tane takımın 8 tanesi 3 galibiyete ulaşıp bir sonraki aşamadaki rakiplerin yanına gelip tekrar bir Swiss format oynamaya çalışacaklar. Swiss format son yıllarda çok gördüğümüz zaten bir format tipi artık. Siz de aşinasınız. 3 mağlubiyet alan takımlar da şu anda bir yerlerde turnuvaya veda etmiş oluyorlar diyelim. Görevlerde tekrar kısaca hatırlatmak gerekirse açılış aşaması 10 tane tahmin yap, 5 tanesini bil.
Eliminasyon aşaması 10 tane tahmin yap, 5 tanesini bil. Playoff'lar henüz kilitli. Onlar geldiğinde de 7 tane tahmin yap. Çeyrek finaller, yarı final ve finali bilmeye çalış şeklinde. Bu görevlerimizde sürpriz bir şey yok. Kutunun da resmini buraya koymuşlar. Kutu almak isterseniz 3 dolarlık kutu ücreti de varmış almayı düşünürseniz. Video çektiğim zaman Perşembe günü öğleden sonra saat 1-2 civarları ve 3 gün süreniz var demişler. Maçlar pazar günü başlıyor arkadaşlar. Size tavsiyem en en geç cumartesi günü tahminlerinizi yapın. Çünkü tahminlerinizi bilgisayar üzerinden yapmanız lazım. Mobilden yapamıyorsunuz. İşte bilgisayarı açamadım, eve gidemedim, şu oldu, bu oldu riskleri çok problem yaratıyor. O yüzden tavsiyem size cumartesi günü en geç bu tahminlerinizi yapıp kitlemiş olun ki böylece tekrar sorun yaşamayın. Şimdi ben biraz daha kaybetmeye yakın takımlardan başlamak istiyorum. 0-3'ler konusunda ilk tercihim Lynn Vision olacak. Yani Çin elemesinden geldi Lynn Vision ve oyun kalitesi olarak baktığımızda diğer takımlara, yani şuradaki takımların çoğuna yakın zamanlarda oynadığı mücadeleleri kaybetti diğer turnuvalarda. Biraz Çin bölgesinin verdiği bence bir eleme avantajıyla beraber oradaki lokal takımları işte Tyloo'dur vesairedir onları yenip geldiler. Ama burada çok büyük bir şansı olduğunu düşünmüyorum. Hatta ekranınıza ilk maçlar da belirlendi. Onları da koyayım. Bunlar best of one'lar şeklinde arkadaşlar. Tek harita şeklinde başlıyor olacak bu maçlar. İşte 1-0'lar, 0-1'ler, 1-1'ler bunların hepsi tek harita ama 2 olan 2-0'lar, 0-2'ler işte ondan sonra tamamen best of 3'lere dönüş yapıyor olacak. Tabii ki ilk maçlarda tek harita maçlarında sürprizler çıkar. Lynn Vision'da Hero'yu niye yenemesin ama tahminleri yaptığımız noktada şu an bu grup içerisinde en zayıf takım olarak görünüyorlar. Benim diğer tercihim de yine çok fazla sürprize kaçmadan aslında Legacy tarafında olacak. Legacy ilk maçında Furia ile oynuyor. Yani bir Brezilya derbisi olacak. Legacy bu arada Coldzera'ların takımı. Hatırlayanlar, duyanlar vardır belki. Ya Brezilya elemelerinden geldiler ama orada hem bu aşamada oynayacakları işte Imperial, Pain gibi takımlara karşı orada kaybettiler. Hem de şöyle diğer takımların yapısına baktığımda biraz geride kaldığını düşünüyorum. Coldzera'nın takımının 0-3 ile beraber eleneceğini düşünüyorum ki bence Lynn Vision dışında çok da bariz bir 0-3 takımı yok. Kesin 0-3 elenir diyeceğimiz. O yüzden ikinci aşamada, yani ikinci tahminim biraz daha hissiyat oldu. Coldzera'nın takımının genel anlamda buradaki birçok takımın gerisinde kaldığını düşünüyorum. 3-0 bahisinden devam edelim. Yani turnuvanın bu aşamasının en büyük favorisi Cloud9 tabii ki. O yüzden yani Cloud9'ın 3-0 yapması en muhtemel. İlk maçlarında rakip Ecstatic olacak. Bence oldukça sert bir rakip. Best of One için çok formda geldi Ecstatic buraya ama yani 3-0 için çok fazla alternatifi olmayacak. O yüzden ben Cloud9'ı buraya koyacağım. Yani bu aşamada bir takım 3-0 yapacaksa bunu Cloud9'dan beklemek çok büyük yanlış olmayacaktır. Çok formda değiller, çok temiz oynamıyorlar ama ya bu aşamalarda güvenebileceğimiz takımlardan bir tanesi, çok fazla alternatifimiz yok. İkinci noktaya geldiğimizde 3-0 adayları ENCE, Heroic, Eternal Fire, Furia doğru gidiyor. Yani şu alttaki takımların herhangi birinden bir 3-0 beklemiyorum. Tabii ki sürpriz takımlar belki iki galibiyete hızlıca ulaşabilir ama 3-0 yapmak başka bir beceri olacak. İkinci olarak da burada sıfır duygusal seçimle beraber Eternal Fire'ı koyacağım. Çünkü Eternal Fire gerçekten şu an şu grup içerisinde gümbür gümbür oynayan, IEM Katowice olsun, işte RMR elemeleri olsun. Bunların hepsinde belli bir kalitenin üzerinde kalan, soğukkanlı, iyi oynayan takımlardan bir tanesi. O yüzden bu aşamanın da tabii verdiği bir motivasyonla birlikte takımın Major'a kalmasıyla beraber ben 3-0'ın diğer tercihin Eternal Fire olmasını bekliyorum. Tabii bu takımlar 2-0'da birbirleriyle eşleşebilirler. Bu biraz sıkıntıya sokabilir bu tahmini ama tabii onun için bir sürü parametre arkadaşlar gerçekleşmesi lazım diğer maçlara göre ki bu iki takım birbiriyle eşleşebilsin. Bu da bir ihtimal ama öyle bir durumda en azından bir tanesini garanti altına almış oluruz. 0-3'leri yaptık, 3-0'ları yaptık. Şimdi çıkması beklediğimiz takımlar kesinlikle ENCE. Yani Nine kadrosunu aldıktan sonra ENCE her zaman kalbur üstü bir takım olarak kalmaya devam etti bu süre içerisinde. Hatta daha da üzerine çıktılar. Oldukça kaliteli işler yaptılar. ENCE burada yer alacaktır diye düşünüyorum. Yani 3-0 bile olabilir. Biraz kura şansıyla, seri başı şansıyla beraber ama onu da artık göreceğiz. Diğer taraftan Furia, yani bu çok büyük bir hayal kırıklığı projesi Furia ne olursa olsun ama onların şu grup içerisinden ilk 8 yapmaması bence çok çok büyük sürpriz olur. O yüzden Furia'yı da buraya eklemek istiyorum. Diğer taraftan ufak ufak kendine gelen yeni kadrosuyla beraber beklediğimden de daha iyi oynayan Heroic burada bence gruptan çıkabilecek kadar oyunu oynayacaktır diye düşünüyorum ve Heroic'i de buraya ekledim. Diğer taraftan Portekiz temsilcisi SAW müthiş formdalar. Daha yeni Blast oynadılar. Burada çok güzel maçlar çıkardılar. Dünya sıralamasında oldukça yukarılara doğru hızlı bir şekilde çıkış içerisindeler. Ve SOW'u form durumu itibariyle buraya yazmamak biraz haksızlık olacaktı. O yüzden SOW'u da buraya eklemiş olduk. Diğer taraftan Apex'in de ben yine oyuncu kalitesi, tecrübesiyle beraber buradan çıkmasını bekliyorum ve Apex'i de yine buraya eklemiş oldum. Şimdi bir tane slot kaldı. Bunlar için öncelikli olarak bir, Nine Pandas'ın bir şey yapmasını beklemiyorum. Seized'in takımı bence Major'a gelerek zaten tarihi bir başarıya ulaştılar. Diğer taraftan Pain ve Imperial Brezilya takımları. Bunların da bence gruptan çıkma şansı biraz az gibi görünüyor. O Kuzey Amerika, Güney Amerika tarafındaki oyun seviyesi biraz düşük. Yani Furia'nın bile ne durumda olduğunu çok iyi biliyoruz. Burada bence biraz o bölgenin verdiği slot avantajlarını da iyi kullanarak buraya gelmiş takımlar olduğunu düşünüyorum. Şimdi MongolZ var. MongolZ biraz enteresan. İlk maçta Eternal Fire'la oynayacaklar. MongolZ bence ufak bir çıkma sürpriz adayı takımlardan bir tanesi. Yani Mongolz'u buraya koyanları da çok fazla neden acaba bence yanlış yaptılar demem. Yani böyle bir sürpriz ihtimali olan takımlardan bir tanesi olarak Mongolz'u düşünüyorum.
Amkal aynı şekilde çok formda bir Avrupa eleme süreci geçirdiler. Genel olarak son dönemlerde de Avrupa'daki elemelerde, diğer turnuvaların elemelerinde iş yapan bir CIS takımı. El ayağı düzgün, kontrollü. Onların da ben bir ihtimal burada yer almasını bekliyorum ama çok ufak bir ihtimal. Estetik yine Avrupa elemelerinden iyi geldi ama bence bu turnuva kalibrasyonunda olan bir takım değil. O yüzden çıkmasını pek beklemiyorum buradan ama galibiyet çıkarabilirler. Biraz ortalığı karıştırabilirler ama gruptan çıkma şansı biraz fazla yok gibi. Son olarak da Koi, yani Movistar Koi biliyorsunuz yıldızlarını sattı. Yani işte SunPayus gitti, Alex gitti, öyle oldu, böyle oldu. Bu takım bence bir şekilde yine buraya gelerek önemli bir iş yaptı. Bence Major'da yer almak onlar adına çok çok önemli bir başarı. Ve şimdi yani dediğim gibi bu takımların arasında aşırı güç farkları yok. Kim nasıl olabilir, nasıl çıkabilir? Yani bence bu son slota her takımı koyabilirsiniz buradan. Hani gönlünüzden geçen, inandığınız. Ben MongolZ tarafına gideceğim. Bence bu tarz turnuva elemelerinde son dönemlerde kendilerini iyi kanıtladılar. İyi işler yaptılar. İlk maç Eternal Fire'de olacak ve bence büyük ihtimal kaybedecek olsalar bile gruptan çıkacak kadar kaliteli oyuna sahipler diye düşünüyorum ama MongolZ yerine Amkal da olabilir. Belki bir ihtimal Koi de olabilir ama benim için ağırlık olarak seçimler böyle arkadaşlar. Dediğim gibi pick'emler kolay değil. 3-0'a ve 0-3'e 2 tane slot getirmişler ama buradan da 3-0'ı çıkarmışlar. Bu nasıl olsa kesin çıkar 3-0'da, 3-1'de, 3-2'de diye tahminlerinizi artık yapmanızı engelliyor. Buna dikkat edin ve böylece save'lemeyi de unutmayın. Ki böylece tahminleriniz de buraya işlensin. Bazen burayı işlemeyi unutuyorsunuz arkadaşlar. Bu da maalesef tahminlerinizin kayıtlar altına alınmasını engelliyor ve bu aşamaya boş geçmiş gibi görünüyorsunuz. Elmas almak için buradaki tüm listeyi doğru bilmemiz gerekecek. Yani tahmin yap, tahmine tuttur, tahmin yap, tahmine tuttur gibilerinden. Güzel bir haber daha. Major boyunca maçları size Türkçe olarak yayınlayacağım. Her zaman olduğu gibi ve ağırlıklı olarak tabii ki Eternal Fire maçları öncelikli ama hem bu aşama hem eliminasyon aşaması hem de playofflarla beraber de önümüzde uzun güzel bir Major heyecanı başlıyor olacak. Bu arada bu seneki bir yenilikten de bahsedeyim. Normalde bu tahminleri yapmak için izleyici bileti almak zorundaydınız. Ama bu sene izleyici bileti almadan da sadece tahminleri yapmak için bu oyuna katılabiliyorsunuz. Ama dersiniz ki ben rozet alacağım, kutu geliştireceğim, kutu alacağım, kutu satacağım. Bu ödüller için izleyici biletini açmak zorundasınız. Yani almak zorundasınız. Onun için sadece tahminleri yapmak isterseniz bu menü artık bu sene itibariyle herkese açılmış. Bir de işin garip kısmı normalde bu Major menüsü içerisinde hatırlıyorsanız takım kapsülleri, imzalar falan olurdu. Ama orada büyük ihtimalle şu an çok büyük bir kriz var. Zaten bu güncellemenin yine son günlere kalmasının sebebi de büyük ihtimalle o. Şu an imzalara direkt ulaşamıyorsunuz. Normalde skinleri incelemek için biliyorsunuz konsola bazı kodlar yazılıyor. Ben yine oradan birkaç tanesini özellikle Eternal Fire olanlarını size göstermeye çalışacağım ki nasıl olduğunu da bir görün diye ama yani yine bir Valve organizasyonu ve yine saçma sapan işler, doğru düzgün zamanda bitmeyen süreçler ve şu an şu menüde ya ne oldu bizim takımımızın logosu ben bir bakayım imzalarına diyemiyorsunuz. Yine kodla modla kapsüllere girmeye çalışıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, böylece ilk videomuzun sonuna geldik. Bu turnuvada hem eliminasyon hem de playofflar için zaten yine tahmin yarışmamız adına videoları size tekrar kısa aralıklarla beraber çekiyor olacağım. Turnuva boyunca tekrar hatırlatayım. Hem yayınlarımda maçları size sunuyor olacağım. Eternal Fire maçları başta olmak üzere hem de diğer turnuva gelişmelerini sosyal medyadan yine yayınlarımla beraber de size aktarmaya çalışacağım. Hem Eternal Fire için keyifli hem de sizin için umarım keyifli bir turnuva olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.